Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir makine hatasıyla karşı karşıyayız. Bugünkü hatamız arkadaşlar, pedala basıyoruz. Volan dönüyor ancak iğne hareketi alamıyoruz. Bunun çözümü arkadaşlar, volanın gevşeme yapmasıdır. Volanı sıkıyoruz arkadaşlar, bu şekilde buradaki parçayı sağa doğru sıkıyoruz. İğne hareketi alıyoruz arkadaşlar. Çözümü bu kadar basit. Yalnız volanı sıktıktan sonra içerisindeki bu vidayı sonuna kadar sıkıyoruz arkadaşlar. Ki sonrasında tekrar gevşeme yapıp bizi uğraştırmasın. Vidayı sonuna kadar sabitliyoruz ve işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Videoyu faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar, kolay gelsin.